Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında, öyle bir yar sevmişem ki 13-14 çağlarında. Eyvah dinle yar dinle, nazlı yar dinle, ben özüm serhoş sen şarap verme.
Kuymak'ın, Fadol'un, kesme aşının, Harşo'nun tadına bakmadıysan, Çıldır'dan Damal'a, Göle'den Hanak'a, Posof'a yol almadıysan, kalenin surlarından Yiğitler diyarına selam göndermediysen, Ardahan seni bekler, Ardahan seni çağırır. Kaleler şehri, şehitler ve medeniyetler beşiği güzel Ardahan. Seni kucaklıyoruz Kaptan Paşa, sana gönlümüzü gönderiyoruz Halil Efendi. Ardahan, Türkiye'nin dört bir köşesinde yaşatılıyor. Asırları aşan bir öyküdür Ardahan. Milattan önce 2000'li yıllarda insanlığa yurt olmuş, aş vermiş, yol vermiş, gurbete gidene özlem olmuştur. Anadolu'nun kuzeydoğusunda yer alan Ardahan, kuzeyinde Acaristan Özerk Cumhuriyeti, kuzeydoğusunda Gürcistan ve kısmen de Ermenistan, güneydoğu ve güneyinde Kars, güneybatısında Erzurum ve batıda Artvin illeriyle çevrilidir. Ardahan, daha milattan önce 720'de İskit Türkleriyle tanışmış, Kafkas geçitlerini aşan cesur, çalışkan insanların ana vatanı haline gelmiştir. 1573'te ise Osmanlı topraklarına dahil olmuş ve sancak haline gelmiştir. İlk Sancak Bey'i Mehmet Bey'in Ardahan tarihinde özel bir yeri vardır. 1702'de Çıldır eyaletine dahil edilen Ardahan, güçlü tarihinde birçok gelişmeye tanıklık etmiş, tarihin dönüm noktası sayılabilecek pek çok olayın merkezi olmuştur. 1828'den itibaren 3 kez Ruslar tarafından işgal edilen Ardahan'ın son esareti tam 43 yıl sürmüştür. Bu acı yıllar Ardahan tarihinde yokluğun, savaşların, acıların, ölümlerin, zulümlerin ve gözyaşlarının derin izlerini taşımaktadır. Kurtuluş Savaşı'na giden yolda Ardahan'da yapılan kongreler, bağımsızlık ateşinin ilk kıvılcımları olmuş, daha sonra yapılan Erzurum ve Sivas kongrelerine örnek teşkil etmiştir. Ardahan'ın uzun yıllar beklediği şanlı bayrağımıza kavuşma hayali ise 23 Şubat 1921 günü gerçekleşmiş, Yüzbaşı Osman Bey'in komutasındaki Türk birlikleri Ardahan'a özlemini duyduğu bayramı, kurtuluşu getirmiştir. Doğu Anadolu'nun en güzel coğrafyasına sahip yaklaşık 5000 kilometrekarelik yüz ölçüme sahip Ardahan zaman içinde göçlerle erimiştir. Son nüfus sayımına göre il genelinde 112.721 kişi yaşamaktadır. Ardahan, Merkez, Göle, Hanak, Damal, Çıldır ve Posof olmak üzere 5 ilçeye sahiptir. Kamuya ait sanayi işletmeleri hariç il genelinde sanayi yatırımları ne yazık ki istenen düzeye gelememiştir. İl ekonomisi tarım ve hayvancılık sektörüne dayanmaktadır. Bu nedenle istihdam rakamları da Türkiye ortalamalarının altında seyretmektedir. Birçok tarihi ve doğal hazineye sahip Ardahan'da Urartu, Med, Pers, Roma, Sasani, Selçuklu, İlhanlı, Karakoyunlu, Akkoyunlu, Safavi ve Osmanlı dönemlerine ait çok sayıda tarihi eser ve kalıntı bulunmaktadır. Anadolu'nun kuzeydoğusunda bir serhat şehri konumundaki Ardahan'da çok sayıda tarihi kale ve kuleler, cami ve köprüler, şapel ve kiliseler, çeşme ve hamamlar ilin tarihi ve kültürel mirasını oluşturmaktadır. Tarihin köklü mirasına sahip Ardahan, mutfağıyla da haklı bir üne sahiptir. Kesme aşı, höre aşı, kelem keşir çorbası, haşil, gaşo, könbe, sinor, bozbaş, lalanga, bişi, etli hengel, kaçkuç, evelik sarması, kuymak, hasuda, kurut ve daha birçok leziz yemek Ardahan'la özdeşleşmiştir. Kış turizminin yanında yayla turizmi, mağara turizmi, sportif olta balıkçılığı, dağ ve doğa yürüyüşleri için eşsiz güzellikte seçenekler sunan Ardahan'da halıcılık ve gümüş işlemeciliği en önemli el sanatlarındandır. Yöre motiflerini taşıyan gümüş kemer, başlık ve takılar yöreye gelen turistlerin ilgisini çeken hediyelik eşyaların başında gelmektedir. Yöreye özel üretilen damal bebekleri, Ardahan halısı, Kafkas arıbalı ve yöreye has çok özel kaşar peyniri, tulum peyniri, çeçil ve tel peyniri Ardahan'ın adeta simgesi olmuştur. Toprağında vardır şehitler kanı. İl oldun gülüyor yüzün Ardahan. Kalesi eserin özün Ardahan, insanların gurbet olmaz yuvası. Misafire açık gönül kapısı, ocağından kalkmaz pişi tavası, lezzeti bir başka kazın Ardahan. Çatıların süsü buzun Ardahan, susmaz ozanların sazın Ardahan.